Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda lityum pilleri ya da buna benzer pilleri kaplamada kullanılan ısıyla daralan makaronlardan bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda şu şekilde oyuncak arabalar için kendimiz 4.8 volt 1000 mAh'lik bir batarya grubu yapmıştık. O videoya ulaşmak için de hemen şu üstteki linke tıklayabilirsiniz. Birkaç soru geldi. İşte makaronları nereden aldın? Performansı nasıldır? İyi midir? Kötü müdür? Bu fiyata değer mi değmez mi şeklinde birkaç soru gelince böyle bir video yapmaya karar verdik. Ürünü gayet de iyi beğendim. Satıcı da gerçekten çok ilgili bir satıcı ve fiyatının da uygun olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde örnek olması açısından kalem piller ve lityum pillerle birkaç deneme yapacağız. Şu şekilde hemen açalım. Ben kendi yaptığım pil grupları için birkaç ölçüde bir şey istedim. Siz yapacağınız pil paketine göre, ölçüsüne göre seçebilirsiniz. 1 metre uzunluğunda ya da daha fazla metre uzunluğunda istiyorsanız satıcı size bunu tedarik edebiliyor. Elimde 3 farklı genişlikte makaronum var. Peki genişlik neyi belirliyor? Pilin ebatı küçükse ya da büyükse buna göre kendinize bir ölçü belirlemeniz gerekiyor. Kalem piller için şu en baştaki ölçüdeki makaronu kullanıyoruz. Bu makaron 65 mm. Yani bu pil için gerçekten ideal bir makaron. Bakın hemen şöyle deneyelim. Makaron fazla geniş olursa bu sefer pili makaron sarmayacağı için sıkıntı olacaktır. Bakın enlemesine şu şekilde çok rahat giriyor. Yani kalem piller için 65 mm gerçekten çok ideal. Hemen yanındaki 82 mm, hemen şuradaki de 90 mm. Her ikisi de lityum pil için kullanılabiliyor. Şu 82 mm modelinde pili bu şekilde enlemesine koyuyorum. Diğer modelde ise yine aynı pili kullanarak şu şekilde boylamasına koyuyorum. Yani siz pilin kutup başları dışarıda kalsın diyorsanız, birazdan detaylı göstereceğiz kesip. Yani pilin kutup başları dışarıda kalsın diyorsanız bakın şu şekilde 82 mm modelini seçmeniz gerekiyor. Ama pilin kutup başları içeri girsin diyorsanız bakın bunda şu şekilde, yani pilin kutup başlarının tamamen içeri görünmesi. Yani pilin burada yan tarafı gözüküyor. Yani ölçü burada bunu belirliyor. Yani buna böyle bunu yanlamasına koyayım derseniz Buna bir ısı uyguladığınızda tam daralmayacağı için sizin için hoş bir görüntü olmayacaktır. Pillerde şase yani kısa devre sıkıntısını ortadan kaldırmak için kutup başlarına yapıştırılan şu şekilde yapışkanlı kağıtlar var. Şu şekilde pilin artı kutbuna yapıştırıyorsunuz. Pili kısa devreden ve darbele karşı korumuş oluyorsunuz. Onlu olarak satılıyor arkadaşlar. Hepimiz artık evimizdeyiz. Sürekli bir şeylerle meşgul olmak istiyoruz. Yine şu şekilde 18650 pilleri tek bir şekilde sarmak için makaronda satılıyor. Bakın buna birebir uyum sağlıyor. Laptop bataryalarından bazen pillerinizi çıkarırken bakın şu şekilde mesela pil deforme olabiliyor. Burası pilin eksi kısmı olduğu için herhangi bir kısa devre durumunda sizi sıkıntıya düşürebilir. Bakın şu şekilde bunun için özel tasarlanmış. Biraz önceki makaronla aynı, sadece renk farkı var. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Sağdan soldan ayarını yapıyorsunuz. Bakın hemen bunu bir ısı uygulayıp pilimizi şu an sarabiliriz. Birkaç arkadaşımızdan tabii ki bir eleştiri geldi. Haklılar. Bir üflemeli havya kendimize alamadık. Aslında bunu üflemeli havyayla yapmak lazım. Ama tabii imkanlarımız kısıtlı. Çakmağı uzaktan tutarak şöyle hafiften alacağız arkadaşlar. Bakın çok güzel bir şekilde gerçekten oturdu. Aynısını diğer tarafta yapalım. Tamamen sardı. Hiçbir sıkıntı olmadı. Pilin üzerine isterseniz voltaj değerini ve biliyorsanız miliamper değerini yazabilirsiniz. Orijinal gibi oldu arkadaşlar. Yapacağınız pil grubu kaçlıysa, yani bendeki şu an üçlü. Bakın yaklaştırabildiğiniz kadar yaklaştırın. Uzun da bırakabilirsiniz. Sorun değil. Gerçekten pile ayrı bir mukavemet kazandırıyor. Yalıtım ya da darbelere karşı daha güvenli bir şekilde bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. 90 mm olan modelde de ölçümüzü alalım. Farklı ebatta pil yapmak isteyen arkadaşlar varsa, yani mesela bu 3S 1P, diyelim ki 3S 2P yapmak istiyorsunuz, yani üzerine bir pil daha koymak istiyorsunuz. Ona uygun ölçüleri de bulabilirsiniz. 90 mm'de yandan yerleştiriyorum arkadaşlar bu şekilde pilleri.
Bakın muazzam bir şekilde pilleri sardı. Dediğim gibi ayrı bir mukavemet kazandırdı pillere. Diğer model için ayrıca bir şey yapmayacağım. Dediğim gibi bunda piller yan tarafta gözüküyor. Diğer modelde kutup başları yandan gözükecekti. Tek farkı bu. Umarım faydalı video olmuştur. Bu tarz işlere meraklı ve yapmak isteyen arkadaşlar varsa malzeme gerçekten güzel. Ürünlerin linklerini açıklama kısmında bırakırım. Almak istediğiniz ölçüye göre satıcıyla iletişime geçebilirsiniz. Gerçekten ilgili bir satıcısı var. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aklına bir şey takılan olsa yorum kısmında bizimle paylaşabilir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.